Aslında oyun fena gitmiyor ha. Çok tatlı.
Hazır mısın?
Evet.
Hareketlen. Toplayabildiğin kadarını al.
Huh, huh, huh.
Seni salak! Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün.
Nope. Nope. Nope.
Kim böyle bir fırsatı geri teper ki?
A- Az önce yaptığımı gördün mü?
Geber!
Oo! Hayır! Hayır! Hayır!
Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı, masum bir genci işkence ediyor. Sakın korkma evladım.
Teşekkür ederim.
Adım Toriel.